Şey yok. Canım abim, canımız gitti. Çok genç, çok genç bir ölümdü. Çok başarılıydı, çok projeleri vardı. Çok iyi bir insandı. Artık Allah geride kalan eşine, bize, hepimize sabırlar versin diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun.
Ee, Ediz kardeşimle yıllardan beri beraber çalıştık. Yani inanamıyorum şurada musalla taşında yattığına gerçekten inanamıyorum. Çünkü burada da beraber yıllarca beraber işte iş kovaladık, beraber çalıştık, eğlendik. Yani çok ani bir ölüm. Çünkü yani ani diyorum çünkü gerçekten çok sağlıklı bir insandı. Yani kendine bakardı, ya kötü alışkanlıkları yoktu. Gerçekten bizim için çok ani oldu. Çok üzgünüm yani. Başımız sağ olsun.
Muhteşem bir insandı gerçekten. Kimseye zararı olmayan, aksine iyilikleri bulunan. Yani geride sekiz yaşında ve acılı bir eşi kaldı. En çok herhalde çocuğuna olmuştur olan. Onun adına çok üzüldüm. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Çok üzgünüm.
Ve ehli beytihi ecmaîn. Ülkemin güzel insanları, din kardeşlerim. Utandırmasın. Geride kalanlarına, siz sevenlerine, sevdiklerine size isabet etmez. Ama böyle güzel ve kalabalık bir cemaat olduğuna göre demek ki değerli bir kardeşimiz sevgi ekmiş bu dünyaya. Rabbim bu şahitliklerinizi kabul eylesin. Öyleyse ona karşı olan bu maddi o kıymetli ebediyet yolcumuza helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Canı gönülden helal ediniz. Okuduğumuz, okuyacağımız dualar, Fatihalar hürmetine onu Rabbim huzurunda utan. Çünkü bu sure İslami hayatımızda hep var. Ve dördüncü tekbirden sonra da Allahu Ekber.
Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum. Efendim cenazemizi aracımızı alalım buyurun. Kapıda tarafına beyefendi. Kapıda kapısına geliyoruz. Buyurun.